Zhiyun giderek ışık olayını abartmaya başladı ve Molus tarafında G serisinin en güçlü ışığı olan G üç yüzü piyasaya sundu. Bu arkadaş üç yüz wattlık ama overclock özelliğini kullanarak beş yüz watt'a kadar çıkartabiliyorsunuz. Yani maksimum güçte beş yüz wattlık bir ışık olmuş oluyor. Bu da oldukça yüksek bir ışık şiddeti. Efendim bu videomuzda Zhiyun'un piyasaya yeni çıkardığı Molus G üç yüzü tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Zhiyun Molus G üç yüz, Zhiyun'un Molus G serisindeki en güçlü ışığı. Alt modelleri G iki yüz ve G altmış olarak tanımlanıyor. Satış paketi olarak tek seçenek mevcut. Paketi açtığınızda bir çantası olmadığını görüyorsunuz. Bunun nedeni bu ışığın daha çok stüdyo kullanımları için tasarlanmış olması. Ama illa taşıyacağım derseniz de kutusuyla rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Paket içeriği son derece sade. Bowens mount'a sahip reflektör, G üç yüz, üç metre kablo uzunluğuna sahip kontrol ünitesi ve dört buçuk metre kablo uzunluğuna sahip güç kablosu pakette yer alanlar. üç yüz wattlık, hatta maksimumda beş yüz wattlık bir ışığa göre son derece küçük. Ölçüleri yüz kırk sekiz iki yüz elli dokuz seksen dört milimetre şeklinde ve ışık kısmının ağırlığı bir nokta elli altı kilogram. Zhiyun verilerine göre geleneksel üç yüz wattlık ışıklara göre bir bölü dört oranında daha küçük ve yüzde altmış daha hafif bir ışıktan bahsediyoruz. Kontrol ünitesi yüz yirmi sekiz yüz altmış dört yetmiş üç milimetre ölçülerinde ve ağırlığı kablosu dahil bir nokta yirmi üç kilogram. Yani her şeyle bu ışık iki nokta yetmiş sekiz kilogram denebilir. Işık L E D'i koruma amaçlı bir kapakla geliyor. Bunu çıkardığınızda chip on board teknolojisine sahip ışığı görebiliyorsunuz. Kullanım sırasında ısındığı ve sonrasında kazalara neden olmaması adına da ön kısmı ekstra bir cam yerleştirmişler. beş yönde hava kanalları var. Bunlardan çevresel olan dört adeti çıkış, arkadaki ise giriş şeklinde. Zhiyun bunu DynaVort Cooling System Mark iki olarak tanımlandırıyor. Bu sistem sayesinde arkadan aldığı soğuk havayı dört yönden sıcak hava olarak dışarı atabiliyor. Fanı kapatamıyorsunuz veya istediğinizde açamıyorsunuz ya da şiddetini değiştiremiyorsunuz. Normal kullanımda fan oldukça sessiz, maksimumda ise sesi duyuyorsunuz. Testini daha sonra yapacağız. Üst kısımda oldukça sağlam bir tutma kısmı var. Eğer ışık ayağınız aşırı ağır değilse buradan bile tutup ışığı ve ayağı kaldırabiliyorsunuz. Alt kısımda gövdeye monteli olarak ışık ayağı bağlantısı yer alıyor. Sol kısımda yer alan kol ile ışığı yüz seksen derece yatırabiliyor veya alt kısmı gevşeterek de ışığı üç yüz altmış derece döndürebiliyorsunuz. Üzerinde bir de şemsiye yuvası mevcut, onu da unutmadan söyleyeyim. Alt kısımda kontrolcüden gelen güç kablosunu takabileceğiniz bir port yer alıyor. Yanlış takma ihtimaliniz yok çünkü bir kanal üzerinde oturuyor. Taktıktan sonra da yanlışlıkla çıkma ihtimali yok çünkü kilitli bir sisteme sahip. Kilidi kendinize doğru çekerek kabloyu rahatlıkla yuvadan çıkartabiliyorsunuz. G üç yüz Bowens mount'a sahip olduğu için gerek Zhiyun ışık şekillendiricileri gerekse mevcutta kullandığınız ışık şekillendiricilerini G üç yüzde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Teknik özelliklerle devam edelim. G üç yüz adından da anlayabileceğiniz gibi üç yüz watt gücünde chip on board bir ışık. Ancak maksimum modunu aldığınızda beş yüz watt güce çıkabiliyor.
C R I değeri doksan beş, T L C I değeri doksan yedi, T M otuz R F değeri doksan dört, T M otuz R G değeri yüz bir, C U Q S değeri ise doksan dört, S S I değeri ise belirtilmemiş. iki bin yedi yüz ile altı bin beş yüz Kelvin arası ayarlanabiliyor. bir metreden en yüksek ışık şiddeti beş bin beş yüz Kelvin'de aksesuarsız on beş bin beş yüz lüks, reflektörlü altmış bir bin lüks. Maksimum modunda ise kendisi otomatik olarak dört bin üç yüz Kelvin'e geçiş yapıyor ve aksesuarsız yirmi bin üç yüz lüks, reflektörle seksen bir bin yüz lüks ışık şiddetine sahip oluyor. Kontrol ünitesiyle devam edelim. Ön kısımda ve yanlarda hava kanallarını görebiliyorsunuz. Yine ön kısımda açma kapama sürgüsüyle iki tane kontrol tuşu ve ekran yer alıyor. Üstte güncelleme için tip C portu ve hemen yanında da mikrofon var. Mikrofonun ne işe yaradığını daha sonra göstereceğim. Altta güç girişi yer alıyor. Arka kısımda ise düz bir zeminde kaymaması için çıkıntılar şeklinde yapılmış iki tane kaydırmaz alan mevcut ya da ayak diyebiliriz buna. Bunun dışında kontrol ünitesi yerlerde sürünmesin diye üst kısma sağlam bir kayış yapmışlar. Bu sayede üniteyi bir ışık ayağına ya da istediğiniz bir yere rahatlıkla asabiliyorsunuz. Ekranda üstte Kelvin seviyesi, altta ise ışık şiddetini görebilirsiniz. Soldaki çarkı çevirerek ışık şiddetini sıfırdan yüze yüzde birlik dilimler halinde ayarlayabilir. Çarkın ortasına basarak ışık şiddetini sıfır, yirmi, kırk, altmış, seksen ve yüz şeklinde hızlıca geçişler yaparak ayarlayabilirsiniz. Sağdaki çarkı çevirerek Kelvin iki bin yedi yüzden altı bin beş yüze kadar ayarlayabilirsiniz. Ayrıca sağdaki çarkın ortasına basarak iki bin yedi yüz, üç bin iki yüz, dört bin üç yüz, beş bin beş yüz ve altı bin beş yüz Kelvin arasında hızlı geçişler yapabilirsiniz. Soldaki tuşun ortasına basılı tuttuğunuzda dil seçeneği Bluetooth resetleme versiyon bilgisini gösteriyor. Bluetooth'u buradan resetlemek dışında soldaki tuşun ortasına üç kere basarak Bluetooth'u resetleyebilirsiniz. Sağdaki tuşun ortasına üç kere bastığınızda versiyon bilgisini görüntülemek mümkün. Ortasına basılı tutarak da efektler bölümüne geçmiş oluyorsunuz. Toplam on dört tane efekt mevcut ve bunlarda efektin parlaklık, frekans gibi ayarlarını yönetebiliyorsunuz. Efektler arasında yer alan müzik kısmına geçtiğinizde hani kontrol ünitesinde bir mikrofon var demiştim ya, işte o mikrofon burada işe yarıyor. Müziğin baslarına ve tizlerine uygun olacak şekilde ışık otomatik olarak açılacak ve kapanacak. Özellikle klip çekimlerinde veya bu gibi sahnelerde son derece işe yarayan bir özellik. İki tuşun da ortasına basılı tuttuğunuzda maksimum modu devreye giriyor. Normalde üç yüz watt olan ışık maksimum alındığında beş yüz watt olarak çalışmaya başlıyor. Bunu da sadece dört bin üç yüz Kelvin'de veriyor. Elbette bu mod uzun süreli kullanımlar için değil çünkü oldukça yüksek bir ısı yaratıyor. Bu da zamanla ışığa zarar verebiliyor. Bu nedenle daha kısa kullanımlar için ideal. Gelelim testlere. Öncelikle şunu belirteyim, diğer videolarda yaptığım kamera ayarlarını bu videoda yapmak istemedim. Çünkü bu arkadaş biraz yüksek wattlı olduğu için o kamera ayarlarıyla aşırı pozlama gerçekleşiyor. Yani bu arkadaşı çok arttıramıyorum. Şu anda bayağı bir ışığı kıstım. Ee, ışık şiddeti yüzde yirmi ikide olmasına rağmen sıfır pozometreyi bakıyorum ben de şöyle.
E, sekiz diyaframda, normalde ben videolarımda iki sekiz kullanıyorum. Şu an sekiz diyaframdayım. E, I S O normalde üç yüz yirmi kullanıyorum. Şu an dört yüz I S O'da. E, ve daha önceki gibi de shutter hızı bir bölü elli idi. Şu anda yine bir bölü elli. Işık yaklaşık olarak bir buçuk metre mesafeden konumlandırılmış durumda. Ben de baktıkça artık gözüm bir şey görmüyor. Kör moduna geçtim. Üzerine herhangi bir aksesuar takılı olmadığı için işte her tarafa böyle nispeten iyi bir ışık veriyor ama tabii ki aşırı gölgeli bir ışık, aşırı sert bir ışık. Bunu yumuşatmak için az sonra farklı aksesuarlar kullanacağız. Bir de bu ayarlarda farklı ışık şiddetinde ne kadar değişiyor onu birlikte bir görelim. Öncelikle şöyle yüzde bire getireyim. Bu arada Kelvin'de altı bin beş yüzde. Kelvin'de değiştirerek zaten nasıl bir değişiklik olduğunu birlikte göreceğiz. Şu anda yüzde bir, hatta şöyle yapayım. Kapansın. Şöyle yüzde bir olarak açalım. Tabii ki şu an aşırı derecede, e, eksi pozlanmış durumdayız. Şöyle ufak ufak gidiyorum. yüzde ona geldim. Bir yandan da size bakayım istiyorum. yüzde yirmi civarındayım. Yavaş yavaş arttırıyoruz. yüzde otuzdayım şu anda. Şimdi yüzde kırka geldim. Zaten artık iyice aşırı pozlanmaya başladık. Şu an bir stop fazlamız var galiba. yüzde ellideyim. Diyeyim, evet şu an yüzde ellideyim. Şu an artı bir stop veriyor. yüzde altmışa geçtim. bir, bir bölü üç. yüzde yetmişteyim. Sanırsam iki, tam da göremiyorum artık. Ben de yaşlanmışım <laughs> herhalde, gözlerim görmüyor. Şu an yüzde seksen civarındayım. Artı iki civarına geldik pozlamada. yüzde doksan ve şu anda da yüzde yüz maksimum seviyeye ulaştık. Bu arada üç yüz watt'ın maksimum seviyesi bu. Sürekli şu aşağıya bakıyorum. Orada bir monitör var o yüzden. Bir de beş yüz watt'ın maksimum derecesine geçelim. Şu anda dediğim gibi üzerinde herhangi bir aksesuar mevcut değil. Şöyle bir basalım. Ortalık iyice şenlensin. Şu anda artı üç pozlama veriyor. Ben tabii hiçbir şey artık görmüyorum. Ben şuradan bir hızlıca çıkacağım ama önce fan sesini size dinleteceğim. Ee, Kelvin'de dört bin üç yüz ayarlı. Maksimumda kullanabileceğiniz sadece dört bin üç yüz. Sonra değiştirdiğiniz zaman evet yine kullanıyorsunuz ama ışık şiddeti düşmeye başlıyor. Bu arada fanlar dehşet çalışmaya başladı. Sizin de duymanız için bir susayım. Şu an en büyük ses tabii ki ışığın kendisinden geliyor. Bu arkadaşta da bir fan sesi var ama bu fan sesi pek duyulacak bir fan sesi değil. Tabii ki alev alev yanan şu anda chip on board'un olduğu yer. Bu yüzden onu soğutmaya çalışıyor ışıkta. Şimdi bu körle, körlükten bir kurtulalım. Işık şiddetini de düşürelim.
Şimdi zaten otomatik olarak bu arada Kelvin'de yine altı bin beş yüze getireyim. Hazır yeri gelmişken bari Kelvin üzerinden de bir geçiş yapalım. Şöyle iki bin yedi yüz Kelvin'e gelelim önce. Bayağı böyle Mars'tan bir görüntü olduk. Ufak ufak arttırayım. üç bin iki yüzdeyim şu anda. Devam edeyim. dört bin Kelvin civarındayım. Şimdi beş bin Kelvin'e geldim. Bu beş bin altı yüz Kelvin'deyim şu anda. Hani standart kullandığımız gün ışığı diyelim artık beş bin altı yüz Kelvin'de. altı bine geldim. Şu anda da maksimum olan altı bin beş yüz Kelvin'de. Bu arkadaşın gücü evet bu kadar ama daha da kör olmak için reflektör takacağım. Böylece hepimiz ışığa doğru gitmeye başlayacağız. Öncelikle şu altı bin beş yüz Kelvin'i şöyle beş bin altı yüz olarak standart bir Kelvin'e dönüştürelim. Ve bundan sonraki testlerimizi de beş bin altı yüz Kelvin olarak yapalım. Reflektörü taktığımda artık cennetten sesleniyormuş gibi oldum size. Bayağı bembeyazım. E, hala ışık yüzde yirmi ikide ama bunu artık düşürmemiz lazım. Artı bir pozlama veriyordu bu arada. Bakalım şöyle sıfır pozlamayı yaklaşık olarak nerelerde yakalayacağız. Şu anda oldukça iyi gibi duruyor. Tabii reflektör olduğu için etrafa yayılan ışığı toparlıyor. Yani etrafa bir ışık vermiyor. Daha odaklı bir ışık gidiyor. O yüzden mesela şu alt taraflar vesaire bunlar daha karanlık oluyor. Şu an bence oldukça iyi gözüküyor. yüzde on ışık şiddetindeyim. Biraz daha kısarsam belki daha iyi olacaktır. Şu anda yüzde beşe kadar düşürdüm. Şu an eksi pozlama vermeye başladı ama tabii ki kamera her yerden pozlamayı aldığı için buraları bayağı karanlık görüyor. Ama benim için önemli olan şu an burası. Ve şu anda yüzde beşte bence gayet iyi bir görüntü elde ediyorum. Tabii ki yine aşırı sert bir gölge var. Şöyle yansıtayım hatta. Duvarda ne kadar sert olduğunu görebilirsiniz. Biraz da şöyle yakınlaştırayım. Evet, şimdi daha iyi gözüküyor. E, yüzümdeki gölgeler aşırı fazla. Burun, burun altlarım, bu tarafa doğru düşen ışık vesaire. Hepsi aşırı fazla ama tabii dramatik bir etki yaratmak istiyorsanız bence bu da gayet ideal. Gölgeleri yumuşatmak için tabii ki kullanabileceğimiz en güzel şeylerden bir tanesi softbox. Bu arkadaşta doksanlık bir softbox kullandım. E, altmışlığı da var Zhiyun'un ama yani altmışlık bu büyük bir ışık olduğu için çok etkili olmayacağından doksanlı takmakta fayda var diyerek doksanlı taktım. Tabii ki artık ışık önünde bir engelle karşılaştığı için şiddetini düşürmeye başladı. Şu anda yüzde elli ışık şiddetiyle bu ışığı veriyoruz. Kamera ayarlarımız yine aynı. Tabii ki softbox'ın güzel yanı artık gölgelerden kurtulmuş olmanız. Aslında tabii ki bir gölge hala var ama böyle sert çizgiler haline değil. Örneğin şu duvarda göstereyim. Evet, bir gölgemiz düşüyor ama Bayağı belli belirsiz bir gölge artık. Az önceki halden eser kalmadı. Artık mesela yüzümdeki geçişler de çok daha normal olmaya başladı. Zaten genelde softbox'ı da bu tarz çekimlerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu arada bir bilgi vermek istiyorum. Şu anda gördüğünüz görüntü herhangi bir edite girmemiş olan görüntü. Yani buralarda işte biraz patlama görebilirsiniz. E, işte bazı alanların koyu kaldığını görebilirsiniz vesaire. Hiçbir edit yapmıyorum bu aşamada. Çünkü hani ışık ne gösteriyorsa, kamera ne çekiyorsa o an çıplak olarak bunu görmesini, görmenizi istiyorum. Yoksa hani ışığı kısıp gölgeler açıp daha düzgün bir görüntü elde edebiliriz. Ama bunun yerine daha temiz olan görüntüyü sizin görmenizi istiyorum açıkçası. Tabii ki daha etkili bir çekim yapmak isterseniz grid kullanabilirsiniz. Şu an gridin amacı burada gördüğünüz gibi daha etrafa az ışık yayılması, daha orta kısımda yer alan obje ya da nesne diyelim ya da insana daha güzel bir ışık vermesi. Tabii biraz da haliyle ışığı engellemeye başladığı için ışık şiddetini arttırmamız gerekiyor. Şu anda ışık şiddetimiz yüzde yetmiş. Yani softbox'ta sadece softbox kumaşı varken önünde yüzde elli iken grid'i taktığımızda yüzde yetmişe kadar çıkarmamız gerekiyor. Şu anda sıfır pozlamayı bu şekilde, sıfır pozometreyi diyeyim daha doğrusu, daha rahat alabiliyoruz. E, zaten çoğumuzun yani obje çekerken, insan çekerken kullandığımız stil bu oluyor. Softbox ve grid ikilisi oldukça iyi sonuçlar veriyor. Bu ışıkla da bence mükemmel oluyor. Derseniz ki ben illa softbox kullanmak istiyorum ama ortalık kararmasın, ortalığı da böyle güzel güzel aydınlık göreyim. O zaman da lantern mükemmel bir seçim olacak. Zhiyun'un seksen beşlik lanternini şu an bu videoda kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi ortam daha aydınlık. Ben herhangi bir sıkıntı yaşamadan, işte gölge sorunu vesaire yaşamadan şöyle baktığınızda rahat rahat bir çekim alanı yaratabiliyorum. E, dramatik etkiden biraz çıkıp ortam biraz daha aydınlık olan ferah bir çekim yapmak isterseniz lanterni kullanabilirsiniz. Lanternin bir güzel yanı daha var. Özellikle skirtlerini kullandığınız zaman her şeyi daha odaklı hale getirebiliyorsunuz. Ha bu arada unutmadan söyleyeyim, şu anda ışık şiddetimiz yüzde elli beş. Pozometremiz de sıfır veriyor. Herhangi bir ışık yönünden de bir sıkıntımız yok. Evet, bu kadar poz kesme yeterli. Skirt'ü taktığınızda artık çevredeki ışığı tamamen kapatıyorsunuz. Direkt böyle kendi çeperi kadar ışığı aşağıya direkt olarak indiriyor. Bununla beraber tabii ışık tepeden geldiği için böyle aşırı dramatik bir etki yaratmış oluyor. Altta bir sürü e, gölgeler oluşuyor. Bu gölgelerde çok sert geçişlere sahip değil ama yine de gördüğünüz gibi özellikle yüzümde bu tarz gölgeler oluşması normal oluyor. Özellikle bir çok fazla özellikle kelimesini kullandım. Ee, özellikle <laughs> diyeyim tekrar bir sorgu sahnesi çekerken bunu kullanabilirsiniz. Biraz daha yakınlaştırabiliriz gerçi. Şu anda kafamla arasında elli otuz santim civarında bir mesafe var.
Işığın kendisi tavana yakın duruyor. O da yaklaşık işte iki altmış beş desek iki altmışta iki ellide falan ışığı direkt olarak aşağıya veriyoruz. Pozometre yine şu an ekside gösteriyor gerçi. O da işte çok fazla karanlık alan olmasından kaynaklanıyor buralarda vesaire. Ee, dediğim gibi dramatik etkiler yaratabileceğiniz çekimlerde bu tarz bir lantern, ben seksen beşte kullanıyorum dediğim gibi, e, bu tarz bir lanternle güzel kareler elde edebilirsiniz. Bir de oda aydınlatma testi yapalım. Önce odadaki avizeden çıkan ışıkla bir test yapalım. Sol alt kısımda hangi kamera değerlerinde pozometre sıfırı gösteriyor bunu görebilirsiniz. Işığı aynı yere aynı açıyla konumlandırdım ve aynı kamera ayarlarını kullanarak ışığı yüzde birde açsam bile hala artı bir stop pozlama veriyor. I S O'yu sekiz yüze aldığımda pozlama sıfır oluyor. Işığı yüzde yüze getirdiğimde tabii ki aşırı pozlama oluyor. Sıfır pozlamayı bir bölü elli f altı nokta üç I S O iki yüzde elde edebiliyorum. Maksimumu aldığımda aynı kamera ayarlarıyla artı bir stop pozlama elde ediyorum. Diyaframı sekize aldığımda pozometre sıfır göstermeye başlıyor. Kelvin'i dört bin üç yüzden beş bin altı yüze aldığımda aynı kamera ayarları ile bir bölü üç stop eksi vermeye başladığında belirtmek gerek. Uygulamasına devam edelim. Uygulamamızın ismi Z Y Vega. Hem Android hem de iOS cihazlarda ücretsiz olarak indirip kullanabiliyorsunuz. İlk alanda bir set oluşturuyorsunuz. Ben direkt G üç yüz olarak bu seti oluşturdum. Sağ üst kısımdaki artıya basarak aygıtı eklememiz gerekiyor. Işığı ekleyeceğiz. G üç yüz olarak hemen buldu. Eğer bulmazsa kontrol ünitesi üzerinden Bluetooth'u resetlemeniz gerekiyor. Hemen akabinde zaten G üç yüz olarak çıkacaktır buradan. İşaretliyoruz. Add'e basıyoruz. Ufak bir beklemenin ardından bağlantı kuruldu dedi. Şimdi sağ kısımda bir kırmızı nokta belirdi. Buna bastığımızda bu bir uyarı veriyor bize. Bir güncelleme olduğunu söylüyor. Hemen basalım, bu güncellemeyi gerçekleştirsin. Güncellememiz tamam. Eğer isterseniz bunu kontrol ünitesi üzerinde alan tip C girişinden de gerçekleştirebilirsiniz. Ama telefon üzerinden yapmak çok daha kolay. Bu alanda bir tane ışık gözüküyor ama birden fazla ışık ekleyebilirsiniz. Bunu eklediğiniz zaman da hangisinin hangisi olduğunu görmek isterseniz buradaki küçük ampul işaretine basıyorsunuz. Kendisi yanıp sönüyor ve diyor ki ha bu arkadaş buymuş. Siz de bunu anlamış oluyorsunuz. Tabii istediğiniz gibi ismini de değiştirebilirsiniz bu arada. Hemen yanında Max var. Buna bastığınızda ışık artık cennetten bir köşe size sunmaya başlıyor. üç noktaya bastığınızda diğer ayarları gerçekleştirebiliyorsunuz. Sağ üstte bir petler bölümü var. Burada ışıkları ekleyerek farklı girişler ya da çıkışlar ya da geçişler istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hemen alt kısımda Control Center görüyorsunuz. Buna bastığınızda e, mevcutta var olan tüm cihazları veya ayrı ayrı olarak istediğiniz gibi bunları kontrol edebiliyorsunuz. Sağ üst kısımda Coloring bölümü var. Burada Kelvinler arası geçiş yapabildiğiniz bir e, preset oluşturuyorsunuz diyelim. Artıya bastığınızda cihazı seçiyorsunuz. Şu Kelvin'den şu Kelvin'e gitsin şeklinde ayarlıyorsunuz.
Preset'e bastığınızda da daha önce kaydettiğiniz bir e, bu geçiş varsa onu buradan geri çağırabiliyorsunuz. Ayarlara bastığınızda da nasıl bir geçiş olsun bunları değiştirmek mümkün oluyor. Şimdi artık ışığın içine girerek neler yapabildiğimize bir bakalım. Sağ üst tarafta açma kapama tuşu var. İşte bastığınızda ışığımız tamamen kapanıyor. Bastığımızda tekrar açılıyor. Hemen yanında şu an mevcut olan Kelvin'in rengini görebiliyorsunuz. Şöyle mesela bu tarafa aldık, iyice sarardık. altı bin beş yüz aldık, iyice açıldık. Ben yine beş bin altı yüz de bırakayım ya da şöyle gelelim. Bu arada noktalı olarak böyle ufak ufak derecelerde ışık şiddetini veya Kelvin değiştirebiliyorsunuz. İşte üstten istediğiniz gibi ışığı değiştirebiliyoruz. Şöyle yaptık. Altta Kelvin şablonları var. Buna bastığınızda Kelvin otomatik olarak değişiyor. Şöyle hızlı hızlı basayım ben de. Bu şekilde hepsini görebiliyoruz. beş bin altı yüz Kelvin ayarladık. Bu şekilde bırakalım. Sağ alt tarafta yine böyle noktalar bütünü göreceksiniz. Bu menüyü biraz şöyle büyüterek size göstermeye yarıyor. E, C C T jel bölümüne geldiğimizde burada C T B ve C T O jellerden istediğinizi seçip kullanabiliyorsunuz. Şöyle bunları da kapatalım. C C T Pair'e bastığınızda telefonunuzun kamerası açılıyor ve doğrulttuğunuz yerden bir seçim yapıyor ve Kelvin'i ona göre ayarlıyor kendisi. Uygulamanın tek kötü yanı mevcuttaki efektleri direkt olarak uygulama üzerinden kontrol edemiyorsunuz. Sadece kontrol ünitesi bu efektleri değiştirmenize ya da ayarlarını yapmanıza izin veriyor. Zhiyun Molus G üç yüz piyasadaki üç yüz wattlık ışıklarla kıyaslandığında son derece küçük ve hafif. Zhiyun'un bu tasarımı sayesinde diğer ışık şirketleri de yavaştan benzer tasarımlara geçmeye başladı. Ama tabii olay sadece tasarım değil, kalite en önemli faktör. Özellikle portre çekimlerinde, röportajlarda, boydan çekim yapmak istediğiniz durumlarda veya orta ve nispeten büyük boyutlu alanların aydınlatılmasında son derece iyi sonuçlar veriyor. Zhiyun artık ışık piyasasındaki önemli oyunculardan biri konumunda ve yeni ürünleriyle de pek çok markayı tahtından etmeye başladı diyebiliriz. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Zhiyun Molus G üç yüzü inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.